on ikinci sınıf tayfam, coğrafya birinci dönem birinci yazılı sorularımız hazır. Hadi başlayalım. İlk sorumuz şöyle. Aşağıdaki kutucukları görsellerden yararlanarak doldurunuz. Ekstrem doğa olayları oluşumlarına göre jeoloji, jeomorfoloji ve meteoroloji, hidrometeoroloji kökenli doğa olayları şeklinde sınıflandırılmaktadır. Kitabımızdaki görselden aldım gençler bu soruyu. Ben sizin için dolusunu hazırladım. Hemen bakalım. Jeoloji ve jeomorfoloji. Jeo yer, loji bilimi, yer bilimi yani yerin içi. Jeomorfoloji yer şekilleri bilimi. Mesela heyelan jeomorfoloji ile ilgili, deprem jeoloji ile ilgili. Evet, bakıyoruz. Deprem, volkanik faaliyetler, jeoloji kökenli tsunami, okyanus ya da denizlerde veya okyanus ya da denizlere yakın yerlerde meydana gelen depremler, volkanik patlamalar sonrası oluşan dev dalgalar, kütle hareketleri de eğimli arazilerde olur. Meteoroloji yani hava kaynaklı olanlara bakıyoruz. Sıcaklık, yağış gibi. Aşırı yağışlar, sel ve taşkın, kuraklık, şiddetli rüzgarlar, sıcak hava dalgası. Evet, bunlar meteoroloji ve hidrometeoroloji kökenli ekstrem doğa olayları diyoruz. İkinci soru, aynı doğa olayının farklı ülkelerde farklı etkilerine iki örnek veriniz. Ekstrem doğa olaylarının beşeri unsurlar üzerindeki etkileri, meydana geldiği bölge veya ülkenin gelişmişlik seviyesine ve nüfus yoğunluklarına göre farklılık gösterir. Ben sizin için hazırladığım gelişmiş ülke örneği Japonya, binalar deprem yönetmeliğine uygun olduğu için can kaybı az, erken uyarı sistemleri sayesinde hızlı tahliye ve kurtarma yapılır. Gelişmemiş ülke mesela Haiti ya da Nepal, binalar dayanıksız olduğu için çok sayıda can kaybı yaşanır. Altyapı çöker, yollar ve iletişim kullanılamaz hale gelir diyoruz. Üçüncü soru, kıtaların deprem riski az olan ve fazla olan yerlerini kutucuklardaki boşluklara yazınız. Kıtaların deprem riski yüksek ve düşük yerlerini mutlaka bilmelisiniz. Hem T Y T hem de A Y T'de gelebilir diyoruz. Ki iki bin yirmi beş M S Ü'de benzer soru geldi gençler. Ben sizin için hazırladım, hemen bakalım. Ateş çemberi diye adlandırdığımız Pasifik yani Büyük Okyanus kıyıları, Asya'nın doğusu, Avustralya'nın doğusu, Kuzey Amerika'nın batısı, Güney Amerika'nın batısı dünyada deprem riskinin en fazla olduğu yerler. Atlas Okyanusu'nun bakın ortasından bir hat geçiyor. Bir de Alp Himalaya deprem kuşağı, yani şöyle bir H harfi çiziyoruz. Türkiye'nin de içinde bulunduğu deprem kuşağı. İşte bu saydığımız yerler dünyada depremlerin en fazla olduğu yerler. Kıtaların deprem riski yüksek ve düşük yerlerine baktığımızda önce Kuzey Amerika'dan başlayalım. Kıtanın batı kıyılarında risk yüksek, fakat doğu kıyılarına yani Atlas Okyanusu kıyılarında risk düşük, ortasında risk düşük, kuzeyinde risk düşük. Güney Amerika kıtasına bakıyoruz. Yine batısında risk yüksek. Atlas Okyanusu kıyılarında yani Atlantik kıyılarında risk düşük, ortasında risk düşük. Afrika kıtası tam tersi, yani Batı kıyılarında risk düşük görüldüğü gibi, fakat Doğu Afrika Rift Vadisi, yani burada bir fay hattı var. Dolayısıyla deprem riski doğusunda daha yüksek diyoruz Afrika'nın. Avrupa kıtasının güneyinde risk yüksek fakat kuzeyinde risk düşük. Asya kıtasının güneyinde risk yüksek, güneydoğusunda risk yüksek, doğusunda yüksek fakat kuzeyinde ve ortasında risk yüksek değil görüldüğü gibi. Tambora volkanının patlamasından sonra volkanik kış yaşanmasının nedeni nedir? Tambora volkanının Endonezya bin sekiz yüz on beş yılındaki faaliyeti yakın tarihin en büyük volkanik patlaması olarak kabul edilmektedir. Patlama sonrası volkanik kış olarak adlandırılan bir dönem yaşanmıştır. Yine ben sizin için hazırladım. Hemen bakalım şöyle. Tambora volkanının bin sekiz yüz on beş yılındaki büyük patlamasından sonra volkanik kış yaşanmasının nedeni patlama sırasında atmosfere karışan kül, toz ve sülfür gazının güneşten gelen ışınları engellemesidir. Dünyada yaşanmış olan buz devirleri de bu şekilde olmuş. Yani süper volkanlar dediğimiz büyük volkanik patlama sonucunda güneş ışınları işte o kül, duman, toz bulutundan dolayı dünyaya ulaşamamış ve buz devri yaşanmış gençler. Mesela yakın geçmişte İzlanda'da bir volkanik patlama oldu. Bir hafta boyunca Avrupa'da uçuşlar yapılamadı. Bunun güncel olduğu için soru değeri olabilir, dikkat. Soru beş. Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi hakkında bilgi veriniz. Yine kitabımızda olan bilgilerden tabii ki. yirmi bir Mart bin dokuz yüz doksan dörtte yürürlüğe giren sözleşmeye aralarında Türkiye'nin de bulunduğu yüz doksan altı ülke ve Avrupa ülkeleri taraftır. Sözleşme taraf ülkeleri sera gazı emisyonlarını azaltma, yani fosil yakıtları azaltmadan bahsediyoruz. Sera gazı yutaklarını, yani ormanlar, okyanuslar, göller koruma, araştırma ve teknoloji üzerinde işbirliği yapma konularında teşvik etmektedir. Kısaca fosil yakıt tüketimini azaltmaya dönük sözleşme diyebiliriz. Evet, on soru hazırladım. altıncı soru şöyle. Marmara Gölü'nün alanı bin dokuz yüz yetmiş beş bin dokuz yüz seksen altı yılları arasında yedi yüz seksen bir hektar, bin dokuz yüz seksen altı doksan beş yılları arasında dört yüz otuz yedi hektar ve iki bin on bir iki bin on sekiz yılları arasında iki bin yüz altmış altı hektar küçülmüştür. Manisa ilimizde Göl Marmara'dan bahsediyoruz. Marmara bölgesinde değil, dikkat. Verilen tarih aralığında Marmara Gölü'nün su seviyesinin azalmasında etkili olan doğal ve beşeri unsurlar nelerdir? Marmara Gölü'nde yıllar itibariyle artarak devam eden kuruma, gölün yakın çevresinde yaşayan insanların sosyoekonomik hayatında ne tür değişikliklere neden olmuştur? Bakalım şimdi. E tabii ki yaz mevsiminde meydana gelen sıcaklık ve kuraklık buharlaşmayı arttırmış. İşte bu gölün alanının daralmasında doğal etken. Bir de aşırı derecede sulama sonrasında gölün suyu azalmış. Bu da beşeri etken oluyor. Sonuç. Sonuçta balıkçılık artık yapılamaz hale gelmiş. Tarımsal verim düşmüş gölün çevresinde. Aynı zamanda toprağımız tuzlanmış. Dolayısıyla toprağımız verimsiz hale gelmiş diyoruz.
Soru yedi. Karabük'te Demirçelik Fabrikası'nın kurulmasıyla meydana gelen değişim sosyal ve kültürel hayatı nasıl etkilemiştir? yirminci yüzyılın başlarına kadar tarımın temel geçim kaynağı olduğu Karabük, Safranbolu'ya bağlı Öğlebeli köyünün on üç hanelik bir mahallesi konumundaydı. bin dokuz yüz otuz beş yılında hizmete açılan Ankara-Zonguldak arasındaki demiryolunun yakınında bulunan yerleşmeye demiryolu ile taşımacılığa imkan sağlaması ve kömür yataklarına yakınlığı sebebiyle Demirçelik Fabrikası kurulması kararlaştırılmıştır. Atatürk'ün talimatıyla üç Nisan bin dokuz yüz otuz yedi tarihinde Karabük'te Demirçelik Fabrikası'nın temelleri atılmıştır. Bu sayede nüfusu hızla artan yerleşme altı Haziran bin dokuz yüz doksan beşte Türkiye'nin yetmiş sekizinci ili olmuştur. Peki sosyal ve kültürel hayatta ne gibi değişimler oldu? Hemen bakalım. Fabrikanın kurulmasıyla birlikte kırsal alandan iş gücü göçü başlamıştır ve Karabük hızla kentleşmeye başlamıştır. Daha önce küçük bir yerleşme olan Karabük, kısa sürede yoğun göç alan ve şehirleşme sürecine giren bir merkez haline geldi. E tabii ki bu durum konut, ulaşım ve altyapı ihtiyacını artırdı. Yeni yeni mahallelerin ortaya çıkmasına yol açtı diyoruz. Soru sekiz. Akıllı şehir nedir? Akıllı şehirler sayesinde hangi sorunlara çözümler üretilebilir? Yine ben sizin için hazırladım. Akıllı şehir, teknolojiyi, veriyi ve yenilikçi çözümleri kullanarak insanların yaşam kalitesini artıran, kaynakları verimli kullanan ve sürdürülebilir yaşam hedefleyen şehir modelidir. Akıllı şehirlerde bilişim teknolojileri, sensör sistemleri, yapay zeka, veri analizleri ve iletişim ağları kullanılarak trafik, enerji, su, atık, ulaşım, güvenlik gibi kentsel hizmetler daha verimli ve daha hızlı hale gelir. Amaç daha yaşanılabilir, çevreci, ekonomik ve güvenilir şehirler oluşturmak. Yani teknoloji ile doğanın barışık yaşamasını sağlayan yaşam tarzını oluşturmak diyoruz. Akıllı şehirlerin amacı bu. Soru dokuz. Yapılan araştırmalar teknolojik araç gereçlerin sağladığı yararların yanı sıra bir takım zararlara da neden olduğunu ortaya koymuştur. Bu zararlara örnek yazınız demişiz. Evet, teknolojik araç ve gereçlerin zararlarına örnekler. Tabii ki robot ve otomasyon kullanımı ile insan gücüne duyulan ihtiyaç azaldığı için işsizlik ortaya çıkar. Enerji ihtiyacı arttığı için fosil yakıt tüketimi artar. Radyoaktif kirlenme olabilir çünkü nükleer santrallerde bir kaza olursa böyle bir risk var. Ve tabii ki cihazların yaydığı radyasyonlar insanlara zarar verebilir gibi örnekler diyoruz.
Evet, son sorumuz yapay zeka teknolojisi nedir? Kısaca açıklayınız demişiz. Ben sizin için hazırladım yine. Bilgiyi anlayabilen, olaylar arasında ilişki kurabilen, kendi başına karar verebilen, olayları öğrenebilen, planlama ve kıyaslama yapabilen, sorunları mevcut bilgiler aracılığı ile çözebilen bilgisayar sistemlerinin geliştirmesine biz yapay zeka teknolojisi diyoruz. Artık her geçen gün yapay zeka ağırlığını hissettiriyor diyoruz. onuncu sorumuzun cevabı da bu şekildeydi. Beğenmeyi ve kaydetmeyi unutma. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha fazlası Sayın Hocam Coğrafya YouTube kanalında.